Tr724 YouTube kanalındasınız. Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın yazdığı Rüzgar Adam başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ne zaman kendi içime doğru bir yolculuğa çıksam orada rüzgar adamı buluyorum. O bana gereksinim duyduğum yeni enerjiyi veya korkularımı yenmek için ihtiyaç duyduğum cesareti veriyor. 5 yaşındayken karanlıktan korktuğum gecelerde yatakta elimi tutarken hissettiğim güveni hatırlıyorum. İnsanlıkla ilgili ne kadar övülesi vasıf varsa hepsini bizzat yaşayarak gördüğüm ve örnek aldığım rüzgar adam artık yok. Ben ilkokul yıllarımda çizgi romanlarını okuduğum ve bir tür koruyucu meleğim addettiğim Clark Kent'in bir gün aslında rüzgar adam olduğunu anladığımda hissettiğim duyguyu hala anımsıyorum. Kalın çerçeveli dikdörtgen gözlükleriyle, çekingen tavrıyla, biraz da yalnızlığıyla belirgin bir kişilik olan gazeteci Clark Kent, gömleğini yırttığında altından görünen Süpermen giysisinin her zaman giydiği sade, şatafattan uzak takım elbisesiyle aralarındaki tezat gibi Süpermenken bir anda cesur, gözü pek, kararlı, zeki, belirleyici bir süper kahraman oluverirdi. Rüzgar Adam da sade hayatında hiç kimsenin fark etmediği sıradan bir adamken gömleği yırtıldığında içinden çıkıveren tam bir süper kahramandı. Ben bunu fark ettiğimde ona çok daha fazla hayranlık duydum. Hep onun gibi olmak, daha bir insan olmak istedim. O benim için hatalarıyla bile örnek alınası, rol model bir pusulaydı. Neyin ne olması gerektiğini sözcüklere ihtiyaç duymadan öğretebilen bir öğretmen gibiydi. Bazen de sadece dinleyen ve hiçbir şey söylemeyen bir arkadaş. Rüzgar Adam hayatıma girdiğinde aslında tam anlamıyla hayatım yeni başlamıştı. Belki de ilk arkadaşım, ben fark etmesem de Rüzgar Adam'dı. Annemle babam boşandıklarında ben daha 3 yaşındaydım. O dönemlerde Rüzgar Adam olmasaydı sanırım kaybolurdum veya hiç kimse beni bulamazdı. Ama işte Rüzgar Adam oradaydı. En çok ihtiyaç duyduğum anlarda, yaralandığımda, ağladığımda, bir şeye en çok da sevgiye ihtiyaç duyduğumda, acıktığımda ve susadığımda, üşüdüğümde, üzüldüğümde ve sevindiğimde Rüzgar Adam yanımdaydı. Benim kişisel süper kahramanım. O elbette sadece benden oluşan bir dünyaya sahip değildi. Onun büyük dünyasında ben de vardım. Hatta onu tanıyanlara göre ben o dünyada en önemli 3 şeyden biriydim. Ama onun geniş çevresi ve o çevreye etki etme gücü onu asıl rüzgar adam yapan şeylerdi. Doğru bildiği yoldan gitti ve hep yalnız olmayı tercih etti. İlginçtir ki onun yalnızlığında ona eşlik etmek onuruna sahip oldum. Çoğu zaman kendi küçük dünyamın gittikçe kendim gibi büyüyen sorunlarıyla onu fazlasıyla uğraştırdım.
Basketbol takımımızın antrenörü değişmişti. Kendi eski takımından oyuncularını da bizim takıma getirdi ve benim gibi eski oyuncuları takımdan attı. Hayatımın en büyük üzüntülerinden birini yaşamıştım. Çünkü o yaşlarda basketbol her şeyimdi. Daha 14-15 yaşlarındaydım ve benim en zor günlerimden biriydi. Rüzgar adam her zamanki gibi yanımdaydı. Sakince beni dinledi. Sonra antrenörü aramak istedi. Ben istemesem de zorla benden numarasını aldı, onunla konuştu. Ona kısa bir telefon konuşmasında verilebilecek bir ihtimal en iyi hayat derslerinden birini verdi. O zaman henüz bilmesem de bu tam da rüzgar adamlık bir işti. Takıma kısa süreliğine diğer eski oyuncularla beraber geri dönüp sonra kendi isteğimle başka bir takıma geçinceye dek dip noktaların nasıl bizi yonttuğunu ve şekillendirdiğini, bizi nasıl güçlendirdiğini görecektim. Bu dersi ona borçluydum. Yine çok daha önce ilkokul yıllarımda yatılı okulun etüt derslerinde kitap okuyup özetini tahtaya kalkıp anlattığımız bir etüt konseptimiz vardı. Nahide Yaman etüt öğretmenimizdi. O derslerden birinde başka bir öğrenci benimle aynı kitabı okuyordu. Bir gün parmak kaldırdı, bitirdim dedi ve özeti tahtada anlatmak üzere kalktı. Ben parmak kaldırıp Nahide öğretmene özeti dinlemek istemediğimi, çünkü kitabın sonunu merak ettiğimi, kendim okuyarak öğrenmek istediğimi söyledim ve özet bitene kadar sınıfın dışında beklemek için izin istedim. Otoriterce kızarak reddetti. Ben de arkadaşım kitabın özetini anlatırken ellerimle kulaklarımı kapatarak ve gözlerimi yumarak otoriteye karşı ilk ve son olmayacak isyanımı başlattım. İsyan iyi sonuç vermedi. Kafama sertçe yediğim darbelerle gözlerimi açtığımda o an rüzgar adama her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyordum. Ama o yanımda değildi. Ben o taş mektebin soğuk duvarları ardında yatakhanede ağlarken onu düşünüyordum. O olmadığında güvende değildim. Yıllar boyu rüzgar adam hep yanımda oldu. Bana karşılıksız destek verdi. Hem de her konuda. Ne olduğunun önemi yok. Hiç kimseler bana güvenmiyor ve inanmıyorken bile o bana inandı ve güvendi. Dahası herkes karşısına almak zorunda kalsa dahi hiçbir zaman bana ihanet etmedi. Hiç onların tarafını tutmadı. Hep benim tarafımdaydı. Bu konuda öylesine derin ve öznel bir duruşu vardı ki ben hatalı olsam bile onların yanında asla benim haksız olduğumu söylemedi. Hep sadık oldu. Hep beni tuttu. Ben ona her şeyi anlatabildim. Ona rol yapmak zorunda olmadım. Oysa istese her türlü rolü herkesten iyi yapabilecek olanağa sahip olsa da bana karşı hep kendi oldu. Ben onun bu zafiyetini bildiğimden, onun başkalarıyla olan ilişkilerinde hep onu eleştirdim. Ona kendi olmaktan uzaklaştığı anlarda yanlış yaptığını bazen de çok sert şekilde söyledim.
Aramızdaki muazzam yaş farkına karşın benim düşüncelerime hep çok önem verdi. Katılmasa da onlara anlayış gösterdi. Hayatta tanıdığım en zeki, yaratıcı, kabiliyetli, bilgili insan olmasına karşın benimle olan her diyaloğunda hep alçak gönüllü ve mütevazı oldu. Bu yufka yürekli iyi insan, rüzgar adam benim hayatımdaki en büyük şansımdı. Onunla kader arkadaşıydık. İkimiz de aynı dönemde terk edilmişlik ve yalnızlık duygusuyla savaşmak durumunda kalmıştık. O benden çok daha büyük olmasına karşın acımız aynıydı. Birbirimizi çok iyi anlıyorduk. Belki de aramızdaki güçlü ve sarsılmaz bağın en önemli nedeni buydu. Dustin Hoffman'ın Kramer Kramer'e Karşı filmini beraber izleyip ağlarken o tek haneli yaşlarda, bense 30'larındaydım sanki. Onu ağlarken görmek beni çok şaşırtsa da gariptir, ağlamanın güçsüzlük olmadığını onda fark ettim. Gözyaşlarının güç kaybı olmadığını bana rüzgar adam öğretmişti. Böylece duyguların bizi insan yaptığını anlayacaktım. O ölene dek hiçbir zaman duygularını gizlemedi. Gizlemeyi başaramadı. Ben ergenlik döneminde Türkiye'deki maço kültürünün etkisiyle değiştim ve onu duygusallığı nedeniyle aşağıladığım zamanlarda bile o bana karşı sevgisini ve evet saygısını da asla yitirmedi. Bana küçük yaşta birine de saygı duyulacağını göstermesi bir yana, kendi olmaktan taviz vermemenin önemini de öğretti. Bazen kendin olmak zordur. Çünkü insanlar seni olduğun gibi kabul etmez. Hayatta en acı şeylerden biri belki budur. Böyle zamanlarda sevdiğin kişiye çok acı verirsin. Ben rüzgar adamı olduğu gibi kabul edene dek ona çok acı verdim. O buna karşın hep müşfik ve bilgeydi. Beni öylece sessiz ve sakin, biraz da hüzünlü kabullendi ve bekledi. Ben büyüyünce onu belki de anlayacaktım. Göztepe Et Lokantası bizim mekanımızdı. Rüzgar adam bana karşı olan sevgisini her zaman gösterse de o sevgiyi dile getirmekte zorlanırdı. Onun nesli duygularını cümlelere vurma noktasında malum Türkiye ortamında çok kötü bir miras devralmıştı. Buna karşın tıpkı şirinlerin sihirli iksiri gibi rüzgar adam birkaç duble içince içindeki insan sevgisi taşar, duygularını dile getirmeye başlar, benim neden onun hayatında en önemli insan olduğumu bana kendince anlatırdı. Onun o zaafı belki de onun tam o olması için ödediği küçük bir bedeldi. Ben onu o haliyle çok sevdim. Ona hep kim olduğumu o anlarında anlattım. Rüzgar adam hiç kimsede olmadığı kadar beni anlamak ve tanımak isteğiyle doluydu. Onda o sadık ve nazımın geçtiği arkadaşı bulmuştum. Bazen bana sınırlarımı ve neyi yapıp neyi yapamayacağımı söyleyen, kimi zaman dizginleri elinde sıkıca tutan ve bunu sana gösteren bir arkadaş. Tıpkı gerçek bir rüzgar gibi fidanı kimi zaman köklerine sarsacak kadar sallayan ama aynı zamanda onun güçlü bir ağaç olmasına yardımcı olan o rüzgar. Rüzgar adam buydu.
Kendi alanında bir döneme damgasını vuran, ekol kuran, onlarca ünlü isim yetiştiren, Avni Dilligil dahil onlarca ödül alan yetenekli, zeki ve yaratıcı bu insan benim hiç kazanamadığım en büyük piyangomdu. Onun bulunduğu ortamda büyümek, kimsenin tanık olmadığı tezatlıklara, detaylara, imgelere, yaşamlara, özgün ve orijinal bireylere tanık olmak, onun kütüphanesi, plakları, oyunlarıyla büyümek, onun Yeditepe'sinin en önemli tanığı olmak, çabasında dert ortağı olmak büyük bir şanstı. Onun en sevdiği üç şeyin birincisi olmak onurdu. Diğer ikisi Yeditepe tiyatrosu ve köpeği. Beni döven Nahide öğretmen ve okul müdürüyle müdür odasında benimle beraber oturan, öğretmenin benim ne kadar saygısız ve kötü bir çocuk olduğumu anlatmasını sessizce dinleyen ve sonra da eğer ben Efe olsam aynısını yapardım diyerek bana sadakatin, onurun, dik durmanın hepsinden önemlisi de baba olmanın ne demek olduğunu öğreten Rüzgar Adam. Türkiye tiyatrosunun Rüzgar Adam lakaplı bu altın çocuğu benim babamdı. Ona senin oğlun olmak en büyük şansımdı diyebilmeyi isterdim. Onu 2008'de 65 yaşında kaybettim. Onu düşünmediğim sanırım tek bir gün bile yok. Ve dediğim gibi ne zaman kendi içime doğru bir yolculuğa çıksam orada Rüzgar Adam. Babalar günün kutlu olsun babacığım. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum diyor MehmetEfeÇaman TR724'deki köşesinde.